Bakteriler aleminden bahsedeceğiz burada. Bakteriler bildiğimiz gibi prokaryot hücre yapısına sahiplerdir. Prokaryot olmalarından dolayı tek hücreli olduklarını söyleyebiliriz tüm bakterilerin. Bunun haricinde bakterilerde prokaryot oldukları için çekirdek ve zarlı organel bulunmaz. Sadece zarsız olan ribozom organeli bulunur. Çekirdek bulunmadığı için de bunların DNA'ları sitoplazmada bulunmaktadır. Şurada bir bakteri DNA'sını görüyorsunuz. Aslında bakteri DNA'ları şu şekilde halkasal bir yapıya sahiptir. Sadece burada biraz belirli bir bölgede yoğunlaştığı için bu şekilde görülüyor. Bakteriler DNA'larının halkasal olduğunu söyleyebiliriz. Ama bakterilerde bu halkasal DNA'nın haricinde önemli bir yapı var. Yine bu o asıl kendi DNA'sının haricinde bağımsız olarak kendi kendine çoğalabilen küçük ve halkasal bir DNA parçası daha var ve bu DNA parçasının adı plazmit. Plazmit oldukça önemli. Niye önemli? Plazmit kendi kendine çoğalabiliyor. Yani DNA'dan bağımsız olarak çoğalabiliyor ve bunun haricinde antibiyotiklere karşı direnç de oldukça önemli bir role sahip. Antibiyotik direnci diyelim. Antibiyotik direnci nasıl önemli bir role sahip? Bakteriler arasında bazen gen alışverişi adı verilen konjugasyon diye bir olay oluyor. İşte o konjugasyon olayında plazmit aktarılması ve bu plazmitteki dirençli genlerin diğer bakterilere geçmesi, o bakterilerin de antibiyotiklere karşı dirençli hale gelmesi sağlanmış oluyor. Bu yüzden plazmit oldukça önemli. Yine şekle bakalım. Şekilde plazmitten, ribozomdan ve kendi DNA'sından bahsettik. Hücre zarının dışında bir de hücre duvarı bulunuyor bakterilerde. Bu hücre duvarının yapısı peptidoglikan adı verilen bir tabakadan oluşuyor. Bu peptidoglikan, peptit zaten bize proteinleri ifade ediyor. Glikan ise karbonhidratları ifade ediliyor. Yani protein ve karbonhidratlardan oluşmuş bir yapıda hücre duvarı var. Şimdi burada şunu hatırlayalım. Hücre duvarı gram boyaması ile ilgili de bir durum bulunuyordu. Bakterilerin ayırt edici bir özelliği aslında bu. Ayırt edici özellik diyeyim bu. Gram boyama nasıl ayırt edici bir özellik? Bakteriler gram boyamayla boyanmalarına göre gram pozitif, boyanmamalarına göre ise gram negatif olarak adlandırılıyordu. İşte bu gram boyamayla boyanma durumu peptidoglikan tabakasının kalınlığıyla alakalı. Eğer çok kalın bir yapıya sahip ise gram boyamayla boyanıyor ve gram pozitif adını alıyor. İnce bir tabakaya sahip ise bu peptidoglikan tabakası gram boyama ile tepki vermiyor ve gram negatif bakteriler adını alıyor. Laboratuvar çalışmalarında oldukça önemli bir ayırma yöntemidir. Bunun haricinde yine bazı bakterilerde hücre duvarının etrafında polisakkarit bir yapıda kapsül adı verilen bir tabaka bulunuyor, bir yapı bulunuyor. Bu kapsül ne sağlıyor? Bakterilerin diğer yüzeylere tutunabilmesinde önemli bir avantaj sağlıyor. Tutunma diyelim.
Tutunma sağlıyor. Bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer bir bakterinin kapsülü varsa o bakteri büyük ihtimalle hastalık yapan bir bakteridir ve patojen olarak da adlandırılabilir. Örneğin zatürre hastalığına sebep olan pneumokok adlı bakteriler kapsüllü bakteriler grubuna girmektedir. Geldik yine bazı bakterilerde uzantılar var. Bunlar pilus adındaki uzantılar ve bunlar yine bakterilerin konjugasyon dediğimiz olay esnasında, bakın ikinci defa konjugasyondan bahsediyorum. Konjugasyon esnasında iki bakterinin birbirine tutunmasında görev alıyor. Lütfen burada ya aslında söylemek istemiyorum karıştırırsınız diye de yine de söyleyeyim. Karıştırmayın diye söyleyeyim. Sil ile pilusun alakası yok. Sil hareketi sağlayan bir yapıydı bazı canlılarda, protistalarda. Ama buradaki pilus, buradaki bakterilerin işte yüzeylere veya birbirlerine tutunmasında görev alıyor. Şimdi gelelim. Peki hocam şunu karaladınız da hareketi nasıl sağlıyor bakteriler? Bazı bakterilerde kamçı adını verdiğimiz bazı yapılar var. Yani şöyle düşünün, şu bir bakteri ise o bakteriden şöyle uzun bir uzantı çıktığını düşünelim. Bu da onun kamçısı oluyor ve kamçısı olan bakteriler aktif bir şekilde hareket edebiliyor. Ama kamçısı olmayan bakterilerin pasif şekilde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Başka ne söyleyebiliriz bu bakteriler aleminde yer alan canlılarla ilgili? Bakterilerin depo şeklinden bahsedebiliriz. Depo karbonhidrat şeklinden. Bakteriler glikozun fazlasını glikojen olarak ne yapabiliyorlar? Depo edebiliyorlar. Peki yeri gelmişken bir soru soralım. Hangi canlılarda glikozun fazlası glikojen olarak depo ediliyor diye sorduğumuzda şunları hatırlamanız lazım. Bir karbonhidratların polisakkaritlerinden bahsederken neydi bunlar? Nişasta, glikojen, kitin ve selülozdan bahsederken biz kimin kimde depo edildiğini söylemiştik. Glikojenden bahsettiğimiz esnada ise glikojenin mantar, hayvan ve bakteri hücrelerinde glikozun depo şekli olduğunu söylemiştik. Lütfen bunu unutmayalım. Yine insanların da karaciğerinde glikoz, glikojen olarak depo edilir. Bakın bakterilerle de ortak özelliğimiz varmış bu arada. Şimdi gelelim bakterilerin kromozom sayısına. Bakteriler kromozom sayısı bakımından haploid yani en kromozomlu canlılardır. Bunlar haploid yani en kromozomluysa daha da aşağı böl, mesela hani 2N olsa derdik mayoz geçirir falan da o zaman en kromozomlu olduğu için mayoz bölünme bakterilerde görülmez. Yani bunlar mayoz bölünmeyle çeşitlilik oluşturmaz. Peki Peki bunlar da mayozda çeşitlilik oluşturmuyorsa çeşitlilik nasıl oluşur? Bakterilerde tür içi çeşitlilik nasıl oluşur? Ya sen bunlara çok olumsuz bir durum olan mutasyona uğratacaksın ya da bunların kendi arasında gerçekleştirdiği konjugasyon olayı ile birbirine, bakın üçüncü defa söyledim, kızmayın, sövmeyin ya da konjugasyonu yine anlatacağım buradan. Konjugasyon olayıyla birbirlerine gen veriyorlar ve çeşitlilik sağlanmış oluyor. Bakalım başka ne özelliği var bu bakterilerin? Yine oksijenli solunum yapan bakterilerde mezozom adı verilen bir yapı bulunur. Bu mezozom solunum enzimlerini içerir ve enerji üretiminde de görev alır. O zaman şunu hatırlayalım. Bu mezozom kime benziyor? Ökaryot hücrelerdeki mitokondri organeline benziyor. Tabii ki bir organel değil. Onun görevini yapıyor. Unutmamakta fayda var. Ne kaldı başka söylemediğimiz? Bir de fotosentez yapan bakteriler de var. Fotosentez yapan bakteriler bunun gerçekleştirilmek için bir pigmente ihtiyaç duyuyorlar. Neydi o pigmentimizin adı? Klorofil pigmentini de unutmamakta fayda var. Bir de endospor adını verdiğimiz bir yapı var. Endospor bazı bakterilerin çevre koşullarının uygun olmadığı durumlarda hayatta kalabilmek için oluşturdukları bir yapıdır. Bunu da nasıl yapıyorlar? Önce kromozomlarının bir kopyasını çıkarıyorlar. Yani DNA'larını eşliyorlar ve bunun etrafını duvarla sarıyorlar. Hücre içerisindeki su oranını düşürüyorlar ve böylece ışık, sıcaklık, ısı, soğuk hiçbir şeyden kolay kolay etkilenmiyorlar ve hayatlarını devam ettirebiliyorlar bu uygun olmayan koşullarda. Peki ne zaman ortam koşulları uygun olursa işte o zaman endospor halini kaybedip eski haline geri dönüyorlar. Bunu da unutmamakta fayda var. Şimdi şuraya da dikkat çekelim. Bakın burada spor var. Spor mantarlardaki bir üreme çeşidiydi. Ama buradaki endosporun bununla bir alakası yok. Yani sporu görünce düşmeyin. Endospor her bakterilerde üremeyi sağlamaz. Üremeyi sağlayan bir yapı değildir. Şimdi bir sürü özellikten bahsettik. Bu özelliklerin hangileri bütün bakteri hücrelerinde var, hangileri bazı bakterilerde var? Hücre zarı, hücre duvarı, sitoplazma, DNA, RNA, ribozom, enzim sistemleri gibi yapılar tüm bakterilerde ortak olarak bulunur. Ancak ortak olarak bulunmayan yapılar da oldukça önemlidir. Çünkü biz bunları karıştırıyoruz. Bunlara bakalım. Kapsül genellikle hastalık yapan bakterilerde hücre duvarının dışında bulunan bir yapıydı. Zatürre hastalığına sebep olanın kapsülü olduğunu söylemiştik. Kamçı aktif olarak hareket eden bakterilerde vardı. Pilus böyle kısa uzantılardı ve Bir hücrelerin birbirine konjugasyon esnasında tutunmasını sağlıyor. Özür dilerim, dördüncü defa söyledim konjugasyonu. Şurada yine açıklayacağım. Konjugasyon esnasında tutunmayı sağlıyor. Mezozom dediğimiz solunum enzimlerini içeriyor. Böyle hücre duvarına, hücre zarından katlanmış bir yapı şeklinde. Endospor dediğimiz şey olumsuz çevre koşullarına dayanmaydı. Ve klorofilde fotosentez yapan bakterilerde bulunuyordu. Şunların hepsi bazı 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 bakteri gruplarında bulunur. Ama bunlar tamamında bulunuyor. Şimdi gelelim konjugasyonun ne olduğuna. Konjugasyon olayı, şuradaki iki bakteri hücresini düşünelim. İki bakteri hücresinin yan yana gelerek birbirine gen aktarması. Bunların tutunması pilus denilen yapılarla oluyor. Birbirine şöyle yapılar var. Bunlar birbirini tutuyor. Aralarında bir köprü gibi bir şey kuruyorlar şurada. Sitoplazmik köprü. Buradan plazmitini, şurası plazmitti. Neydi plazmit? DNA'nın, asıl DNA'nın haricinde ekstra bir DNA parçasıydı. Buradaki plazmitini buradan şu tarafa aktarıyordu. Bu olay gen aktarımı olarak adlandırılıyor ve her zaman tek bir yönde gerçekleşir. Yani bir bakteriden diğerine olacak şekilde gen aktarımı gerçekleşir. Bu gen aktardığında o zaman genetik çeşitlilik meydana geliyor. Bunun haricinde genetik çeşitlilik meydana geliyor ama bu aktardığı gende antibiyotiklere karşı bir direnç geni de varsa şu bakteri de o geni aldığı için artık o antibiyotiğe karşı dirençli olmuş oluyor. O zaman antibiyotiklere direnç de sağlanıyor. Bunu da unutmayalım. Ve son olarak birey sayısının artmadığından da bahsedelim. Bakın iki bakteri, bu buna gen veriyor. Gene sonuçta iki bakteri var. Birey sayısı artmıyor. O zaman konjugasyon da bir üreme değildir. Unutmamakta fayda var. Peki ona üreme değil dedik, buna üreme değil dedik. Peki üreme ne? Bakterilerdeki üreme olayı dümdüz, basit ikiye bölünme şeklinde gerçekleşiyor. Nasıl gerçekleşiyor? Hani şunu da söyleyeyim. İkiye bölünme şeklinde gerçekleşiyorsa bu bir eşeysiz üreme çeşididir. İkiye bölünme şöyle gerçekleşir. Bakteri önce DNA'sını iki katına çıkarıyor. Daha sonra hücre uzuyor ve şuradaki duvardan bir kısım içeriye doğru göçüyor ve hücre artık iki tane hücre oluşmuş oluyor. Eğer ortam şartları çok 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 uygunsa bakteriler yaklaşık 20-25 dakikada bir sayılarını iki katına çıkarabiliyorlar. Bakterilerin sınıflandırılmasında oksijen ihtiyacına göre, besin kullanma çeşidine göre gibi sınıflandırmalar var. Önce biz oksijen ihtiyacına göre sınıflandıralım bunları. Önce şöyle 4 tane tüpümüz var. Bu tüpün içerisinde belli bir sıvı var ve gene şunu çıkarıyoruz biz bu tarz sorular. Tüpün üst kısmı oksijen bulunduran, alt kısmı ise oksijen bulundurmayan. Bunun mantığı budur. Aerob dediğimiz zaman da aerob oksijenli, anaerob olumsuzluk katacak, oksijensiz anlamına geliyor. Şimdi bakalım artık. Şimdi tüpün eğer üst kısmında bulunuyorsa biz bunlara zorunlu aerob diyoruz. Niye üst kısmında bulunuyor? Ve çünkü bunlar sadece aerob olduğu için oksijenli solunum yapıyor ve oksijenli ortamda yaşayabiliyorlar. Bunlar için Oksijen yoksa ortam zehir etkisi yapıyor. Oksijen olmazsa. Bakın tüpe baktığımızda tüpün sıvının yüzey kısmında, yani oksijene yakın kısmında bakteriler ne yapmış? Toplanmış. O zaman bunlar sadece oksijenli ortamda yaşadıkları için zorunlu aerob adını alıyorlar. Bir de sadece oksijensiz ortamda yaşayabilenler var. Bunlar sadece tüpün dip kısmında oksijensiz ortamda yaşadıkları için zorunlu anaerob, yani zorunlu oksijensiz solunum yapan olarak adlandırılıyor ve bunlara oksijen zehir etkisi ne yapıyor? Yapıyor ki o yüzden de yukarıda herhangi bir bakteri gözlenmemiş. Bizim şu ikisinde sıkıntı yok aslında. Bunu hallediyoruz kolaylıkla. Gördüğümüz zaman zırt diye anlıyoruz. Bizim kafamızı karıştıranlar aslında bu ikisi. Bu da şudur. Geçici aerob, buna fakültatif de diyebilir bazı kaynaklar, şudur. Normalde bunlar oksijenli solunum yapıyor. Şuraya baktığımız zaman bu bölgede, yani tüpün yüzeyinde oksijenin fazla olduğu yerde daha fazla bakteri olduğunu görüyoruz. Ama tüpün dip kısmına doğru bakteri sayısı ne olmuş? Azalmış. O zaman bunlar normalde oksijenli solunum yapıyorlar. Ama çok zor durumda kalırlarsa oksijensiz ortamda da solunum yapıp hayatlarını bir miktar devam ettirebiliyorlar. Bir de gelelim bunun yine tersi olan bir durum var. Geçici anaerob. Bunda da bakın normalde bunlar tüpün dip kısmında daha yoğun bir şekilde bulunuyor. O zaman normalde oksijensiz solunum yapıyorlar. Ama çok lazım olduğunda az bir şey oksijenli solunum yapabiliyorlar. Bunlara geçici anaerob adından farklı olarak oksijene toleranslı anaerob da diyebilirler. Bazı kaynaklarda karıştırmamanız gerekiyor. Grafikler, yani tüpler çok önemli sorular için. Bir de beslenme şekillerine göre de bakterileri biz gruplandırabiliyoruz ama en kabaca ototroflar, heterotroflar olarak gruplandırabiliriz. Nedir? Eğer bu bakteriler kendi besinini kendisi üretiyorsa biz bunlara ototrof, üretemeyip dışarıdan alıyorsa biz bunlara heterotrof diyoruz. Yine bu da ürettiği şekle göre ışık kullanıyorsa fototrof, kimyasal enerji kullanıyorsa kemototrof adını alıyor. Bakalım fototrof bakteriler. Şimdi bunlar fotosentez yapıyorsa ne olması gerekiyor bunların hücrelerinde? Kloroplast demeyin çünkü bunlar bakteriydi. Bakterilerde kloroplast gibi zarlı organeller yok. Düşme. Düşme. Kloroplast yok. Sakın kloroplast deme. O zaman o organel yoksa ne lazım? Klorofil pigmenti lazım. Fotosentez yapanlarda klorofil pigmenti bulunuyor. Bir de güneş ışığıyla bu işi hallediyorlar. Işık enerjisi kullandığı için zaten adı fototrof. Bunlar güneş ışığını kullanıp besin sentezlerken açığa oksijen çıkarabiliyorlar. Yani ortamdaki oksijen oranını arttırabiliyorlar. Bir de bazı durumlarda kükürt de çıkarabiliyorlar ki bunlar işte mor kükürt bakterileri İşte bunlar hidrojen kaynağı olarak su kullanmıyor da bunun yerine H2S kullanıyor. O zaman açığa oksijen değil kükürt çıkmış oluyor. Unutmamakta fayda var. Kemototrofa baktığımız zaman bunlar ışığı kullanmıyor. Kimyasal enerjiyi kullanıyorlar. Bu kimyasal enerjiyi de inorganik maddeleri oksitleyerek elde ediyorlar. Bunlar kimyasal enerjiyi kullandığı için, ışığa ihtiyaç duymadığı için gündüz gerçekleşmek zorunda değil. Gece de gerçekleşebilir, gündüz de gerçekleşebilir. Ve azot döngüsünde yer alan nitrit ile nitrat bakterileri kemototrof bakterilere örnek olarak vereceğimiz bakterilerdir. Şimdi geldik heterotroflara. Heterotroflar ise kendi besinini üretemeyip dışarıdan alması gereken bakteri grupları. İlki saprofit bakteriler. Bunlara bazı kaynaklarda çürükçül veya ayrıştırıcı isimleriyle de rastlayabilirsiniz. Peki bunlar ne yapıyor? Bunlar sindirim enzimleri çok gelişmiş. Onu mutlaka yazmamız gerekiyor. Sindirim enzimleri gelişmiştir. Sindirim enzimleri çok gelişmiş olduğu için bir ölü organizmayı veya bir atığın üzerinde yaşayarak onu parçalıyorlar. Hücre dışına sindirim enzimi salgılıyorlar ve onu parçalıyorlar. Onu parçaladıktan sonra geri kalan işlemlerde zaten nitrit, nitrat bakterileri de görev alıyor ama bizim için önemli olan bu saprofit bakterilerin madde döngüsünde görev almaları. İyi ki varlar bunlar çünkü bunlar olmasa ölen bir canlı ne yapamayacak? Parçalanamayıp doğaya karışmamış olacak. Gelelim şimdi parazit bakterilere. Parazit bakteriler ise şunu yazmamın sebebi de aslında bunların sindirim enzimleri ne yapmamış? Gelişmemiş. Onu yazalım. Sindirim enzimleri gelişmemiş. İşte sindirim enzimleri gelişmediği için herhangi bir besini aldıklarında parçalayamayacakları için ne yapıyorlar? Parçalanmış alıyorlar. İşte ihtiyaç duydukları besinleri monomer halde, parçalanmış halde almak için bir canlının üzerinde yaşıyorlar. Tamam. O yüzden sindirim enzimleri gelişmediği için bir canlının üzerinde yaşıyorlar ve bunlar genellikle hastalık yapıyor bizim üzerimizde yaşadığında parazit canlılar ve hastalık yapan anlamına gelen patojen bakteriler adını da alıyorlar. Örneğin şarbon, tifo, işte tetanoz, verem gibi hastalıklara sebep olan bakteriler aslında parazit bakterilerdir. Vebadan bahsediyorum, özür dilerim, verem değil, yanlış söyledim. Son olarak bakterilerin biyolojik ve ekonomik öneminden kısaca bahsedelim ve bitirelim. Söyledik az önce, bakteriler madde döngüsünde görev alır. Saprofitler ve kemotrofi bakteriler madde döngüsünde görev alıyordu. Yine ince bağırsağımızda yaşayan bizim için yardımcı rolü olan bakteriler B ve K vitaminde görev alıyor.
Günümüzde üretilen antibiyotiklerin bir kısmında bakteriler kullanılıyor. Bakteriler tarafından üretiliyor o antibiyotikler. Yine aşı ve serum üretiminde bakteriler kullanılıyor. Etanol gibi bazı alkollerin üretiminde bakterilerden yararlanıyorlar. Kirlenmiş çevrenin bakteriler kullanılarak temizlenmesi işleminde görev alıyorlar ve bu işlemin adı biyoremediasyon. Yine bir ortamda nasıl söyleyebiliriz? Mesela biyolojik mücadelede örneğin bir bitkinin veya bir işte tarım zararlısına karşı üretimde bakteriler kullanılıyor ve bu olay biyolojik mücadele adını alıyor. Fermentasyon dediğimiz mayalanma olaylarında kullanılıyorlar. Nasıl mesela? Süt üretimi, onun haricinde işte sütten peynir üretilmesi, yoğurt üretilmesi, işte şarap üretimi gibi fermentasyon olaylarında da bakteriler kullanılıyor. Şimdi bakteriler alemi aslında sınıflandırmadaki alemlerden en uzunlarından biriydi. Burayı güzel hallederseniz ileriki konularda da sıkıntı yaşamazsınız diyorum ve bir diğer aleme geçiyorum. Hepinize iyi çalışmalar.